Filiz'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere borcamda yapabileceğiniz en pratik pasta tarifi hazırladım. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle kabın içerisine 3 tane orta boy yumurta alıyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ekliyorum ve bu ikiliyi bembeyaz oluncaya kadar çırpıyorum. İyice çırpıldığından emin olun. Bu sayede kesinlikle yumurta kokmayacak kekleriniz, pandispanyalarınız. Evet, rengi bu şekilde açıldı. İçerisine çeyrek çay bardağı sıcak su ekliyorum arkadaşlar. Bu önemli bir püf noktasıdır pandispanya yapımında. Çeyrek çay bardağı sıcak su, soğuk ve ılık değil, sıcak olacak arkadaşlar. Üzerine unu ilave ediyorum. Bir paket vanilya ve bir pakette kabartma tozu ekledim. Bir su bardağı artı bir fincan un ilavesi yaptım. Unu önceden eledim arkadaşlar ben. İçerisinde süt ve sıvı yağ olmadığı için bu un yeterli geliyor. Bir su bardağı da kullanabilirsiniz. Çünkü yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü farklılık gösterebilir. Lütfen bir su bardağından sonrasını kontrollü ekleyin. Bu şekilde kıvam olacak. Ne kadar yumuşak yaparsanız pandispanyalarınız o kadar pamuk gibi, sünger gibi olur arkadaşlar. Yağlanmış tepsiye alıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Evet, bakın arkadaşlar, şöyle düzenliyorum iyice. Ve birkaç kez yere vurarak o hava baloncuklarının çıkmasını sağlayalım. Ve daha sonra 170 derece önceden ısınmış fırına pişirmeye gönderelim. Lütfen pişirirken kontrol edin. Çok kısa sürede pişiyor. Üzerindeki çikolata sosunu hazırlayalım. 2 su bardağı süt, 1 paket hazır çikolata sosu ekledim ve iyice çırpıyorum. Ve bu sosu kaynayıncaya kadar pişirelim. Bütün üzerindeki kullanmış olduğumuz krema ve sos soğuk olacak arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Ara ara çırparak, kabuk tutmaması için ara ara çırpalım sürekli. O şekilde soğutalım çikolata sosumuzu. Evet, artık hazır. Geçelim diğer işlemlere.
Kekim fırından çıktı, pandispanyam fırından çıktı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine 2 su bardağı süt ve 3 yemek kaşığı toz şekeri iyice çırptım ve pandispanyamızın üzerine döktüm. Geçelim kremasına. Kremasını öncesinde soğuttum. İyice üzerini örterek soğuttum ve daha sonra bir ön çırpma işlemi yapıyorum. Kreması için video çekmedim çünkü zaten sürekli çektim biliyorsunuz. İçerisinde 4 su bardağı süt, 4 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 çay bardağından 2 parmak eksik toz şeker, 1 tane yumurtanın sarısı var kremamızın içerisinde. İyice çırptım, pişirdim ve soğuttum. Daha sonra gördüğünüz gibi bir paket krem şanti ekledim ve tekrar pürüzsüz bir hal alıncaya kadar çırptım. Kremanın kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli bir krema oluyor. Lütfen detaylarını kaçırmadan izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel sonuçlar alacaksınız. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Üzerini basa basa söylüyorum arkadaşlar. Krema soğuk olacak. Üzerine kullanmış olduğumuz çikolata sosumuz soğuk olacak. Eğer ılık ve sıcak birleştirirseniz hepsi birbirine karışacak ve hiç de güzel bir görüntüsü olmayacak. Üzerini şöyle bir düzeltiyorum. Pasta tariflerimi de çok beğeniyorsunuz. Hatta gelin pastasını milyonlarca kez izlediniz ve denediniz. Bu tarifim de o kadar pratik ve o kadar lezzetli ki mutlaka denemenizi öneriyorum. Üzerine soğuk çikolata sosumu ekliyorum. Hazır kendiniz de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Şöyle üzerine tekrar düzenliyorum. Bu tarz pastaları, bu tarz borcam pastası, normal pasta bir gece dinlenirse gerçekten kıvamı tam oturuyor ve tam lezzetli oluyor. Eğer benim vaktim yok diyorsanız en az 4-5 saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Dolabı kaldırıyorum. Bir gece dinlendiriyorum arkadaşlar.
Değerli takipçilerim, sizlerden eğer videolarımın, emeklerimin karşılığı için bana destek olmak isterseniz süper teşekkür atabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Dilimleyerek servis edeceğim. Şöyle her dilimlediğinizde mutlaka bıçağınızı silin arkadaşlar. Temizleyin, o şekilde dilimleyin. Enfes kreması, üzerinde bol çikolata sosu, pandispanyası yumuşacık, sünger gibi, daha ne olsun. Bir dilim dışarıdan alacağınız fiyata evde bir tepsi dolusu yapın, çocuklarınızı sevindirin. Antep fıstığı ile dokunuşlarını yapıyorum. Sunum gerçekten önemlidir. Şöyle yazdan dolaba koymuş olduğum meyvelerden dağ meyvesi ekliyorum. Ve artık son pastamın görünüşü bu şekilde. Yapıp deneyeceklere afiyet, şifa olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Size faydalı bir video olmuştur. Diğer tariflerime de bakmak isterseniz arama kısmına hangi tarifime ulaşmak istiyorsanız yazın ve karşınıza çıkacaktır. Şöyle bakar mısınız? O kadar güzel kabardı ve o kadar güzel sütünü çekti ki kekimiz. Bakın arkadaşlar. Davet sofralarınızda, doğum günlerinizde, gün sofralarınızda gerçekten tam not alabilecek bir tatlı oluyor. Bir de çatalla son dokunuşlarını, son kıvamını bakalım. Ben susuyorum. Nasıl sünger gibi olduğunu şimdi sizlere duyurmak istiyorum arkadaşlar. Of of of. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüşlerinizi bildirin lütfen. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.